Babulu ma kanalıma hoş geldiniz dostlar. İyisinizdir inşallah. Evet bakın yeni karakteri aldık. Yeni karakter artık bizi. Bir önceki videoda söylemiştim işte birkaç tane böyle fırtına görevi vardı. O fırtına görevini yaparsam bu karakteri alacaktım. Onu ben aldım, yaptım ve aldım. Karakterim bu kırmızı kırmızı yani. Evet ben direkt oyuna başladım. Şimdi ne yapacaktık? Biz görev yapacaktık. Değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim şuraya. Görevimiz tehlike. Dın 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 dın. Şuradan direkt başlayalım. Bakayım nerede? Şurada. Dın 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 dın. Karakter iyi iyi güzel. O bayağı uzaktaymış be şu da. Şimdi bir önceki videoda ben burayı aradım. Bulamadık. Aşağıda mı yukarıda mı aşağıda mı yukarıda mı vesaire vesaire derken alan geldi mi alan geldi, öldük mü öldük, bir şeyler oldu. Şimdi bakalım şimdi bulabilecek miyiz? Büyük ihtimalle bu. Aman yanlış yere açtık. Müdürlük mağarasındaki kontrol panellerine gidin. Gücü kes diyor. Hmm, derinliklerinde olabilirmişiz. Derinliklerinde yani yerin altında olabilir. O zaman müdürlük mağarası şurası. Şuradan direkt aşağıya yapışırız herhalde. Evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bu ara izlenme sayım da düştü. Beğenme sayım zaten beğenmem, like'ım hiç yok. O yüzden biraz mutsuzum. Cihanım sıkkın, moralim bozuk. Ee, yani abone olursanız, like atarsanız çok mutlu olacağım kesin yani. yüzde yüz mutlu olacağım daha çok kesin yani. Çadırı ne yapacağım lan ben? Şuraya bir çadır atayım da. Kalsın bu çadır, dursun orada. La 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 ne yapıyor la Allah Allah. Oğlum bir sakin reis. Şuradan atlayacağız. Şimdi müdürlük mağarasına giriş yapıldı. Orası değil. Gücü kesecekmişiz. Yani derinliklerde bir şeyler arıyoruz. Derinliklerde. Aha boss'a denk geldim. Tamam sen git.
Hoppala. Hoppala. La hoppala. Şimdi derinliklerde. Şimdi nereden bulacağız şeyi? Acaba. Şimdi şunu patlatabilir miyiz yere? Yer patlıyor mu? Yer patlamıyor. Şu mu? Değil. Ya fark ettiniz mi? Bu arada ışın silahıyla ışın kılıcı falan yok oldu gitti. Bir daha çıkmıyor. Kanalizasyon dalukları nerede? Burada mısın? Sen burada mısın? Dostum sen neredesin? Ya gene alan dışındayız ya. Arkadaş şunu bir bulsaydık. Bir şey çıkmadı buradan. Bu değil. Abi nerede ya? Lan çıksana o kalem. Güç dedi şunlar mı ya? Yo bunlar da değil. Şunu almam lazım olur. Bunları ben bir patlatmaya çalışayım. Şimdi dur bakayım şu nereye gidiyor? Bir boru vardı. O boru. Heh, şurada. Bu ne? Ha, buldum seni. Burası değil mi?
Savaşla ilgili her şey çok kötü ama bu var ya, sırf eğlencesine bile yaparım. Ah, onarmak zorunda olmadığın bir şeyi kırmak kadar keyiflisi yok.
Bir tane daha mı var? Tamam, bir tane daha nerede?
Şu alan gelmeden şuradan bir tam üstündeyim var ya. Ee, ee, burada da yok. Bir dakika, bir şey bakacağım. Üç tane varmış bir de. İnsafsız. Bu ne lan? Buraya gizli geçit mi yaptınız?
Ne demişler? Bükemediğin elin sinirini boz.
Şimdi üç tane vardı. Biri de buradaydı ama alan geliyor. Biz tabii ki de bunu sonra yapacağız. Kaç kaç kaç. Bas bas paraları Leyla'ya Nosiko. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Hadi da hadi da hızlı git biraz. Zaten alanı kaçırdık. Giderek bir tane de adam indirdik ha. Bu da iki. Bu da iki dostu. Burada mahvetti beni ya. Ben de böyle atlayayım zıplayayım mı? O alana girmişiz. Aman bir yapıştır. Yapıştır kalkonoş. Ne içtim be dostum. Bir tane arabam olsaydı giderdik arabayla. Ya bunlar daha duruyor mu be? Bunları görevden sayıyorlar mıymış? Yübbela. Hübela habela.
Şimdi çatışma zamanı. Şuradan iki mermicikleri alalım. Burada araba yoktu herhalde. Koş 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 koş. Kay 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 kay. Alana girmek lazım. Hoppa. Yani Yusuf Fuat abi. Baya gider bak böyle. Kaya kaya gider. Alana da girdik. Tank mı şuradaki? Bir ufak tank. O bizi öper. Bizi selam öper. Aa bak silahımız da değişti ha. Alevli malevli ha. Ana nasıl çabuk öldü? Neyle öldürdü lan o? Ha bak o da bizden ha. O da yani. Güzel neyse. Güzel. Çünkü görev yapacağız. Ölmek bizim için iyi. Görev yapacağız. Görev kutsaldır. Görev kutsaldır. Şey var herhalde ya. Pik var. Takılıyor. İnternet gidip geliyor herhalde. Aslında modemi açıp kapatmak lazım. Bayağıdır modemi açıp kapatmıyoruz. Belki geç bağlaması sebebi de bu. Evet arkadaşlar. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. İnsanlardan uzak kalmayı severim. Benim yanımda dans edemezsiniz. Yürü git lan. Bu teknodas. Severim teknodas. Bu ne yapıyor lan? Kedicik. Oo. Tamam dans edin. Güzel dans ediyorsunuz.
Vay. Kedisin medisin ama güçlüsün. Şöyle bir kayarız acı. Kaya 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 kaya. O ne lan? Aa, buna ne olmuş lan? Şş, oğlum sen ne yapıyorsun sen? Hayırdır? Sen hay sen hayırdır? Bırak lan kızı. Bırak ulan kadını. Bırak ulan. Bırak ulan kadını. Bırak ulan. Çat çat. Şimdi herkes buraya inecek ya aman. Buraya inmeyi de çok istemiyorum. Direkt ölürüz. Ya bir yere soteleneceğiz, lootlanacağız ya da çatışacağız ama lootlanmayı tercih ederim. Aşağıda da tank var ha, ona göre dangama binerim basar giderim diyorsunuz. O şu pompa silaha denk gelmek çok iyi oldu. Oo, hemen işaretlendik ha. Ha, bu arada pik var oyunda. İnternet düşüyor. Dek ayağını kırarsam düşer misin? Adamlar füze atıyorlar be. Bu nasıl bir çatışmadır? Şimdiki. Bak burada çatışıyorlar birbirleriyle. Yani şu an buraya gitmek mantıklı mı değil aslında ama. Bir de kırmızı kırmızı var ya etrafta. Çok belliyiz ha. Ya bazen adamları fark edemiyorum. Önümde duruyor adam. Şuna belki hızlı kaçarız. Ha, şimdi hala ateş ediyor. Hala ateş ediyor. Lan bir sal lan insanları. Hala gözetlemeye çalışıyor. Şimdi bu göt kısmında herhalde.
Bak gelmiş buraya. Kesin şuraya indi. Hı, şimdi. Neredesin? Habire taratıp duruyor. Habire. Burada mı? Yok. Ya çok mantıksız değil mi ya? O aşağıda bir şey gördüm. Oraya gideceğim. Ya ne oldu öyle he? Bir anda fark edemedi o beni. Şu aşağıda bir şey. Şunu alayım. Şöyle bir hemen atayım. Alan dışındaki yine kalacağız. Hiç sevmiyorum. Şunu bulamadım. Sinir oldum ya. Bir artistik yapalım. Tamam sinir. O kadar da şey yapma. Şşş. Burada mı? Abi burada da değil. Nerede bu? Yani şuraya hadi gidelim. Tamam. İçinde bir yerde değil. Öleceğini fark etti. Hemen kaçtı tabii. Tamam, bizlik o iş yok. Bir an şuradaki yeri çözmeye çalışacağım. Yani tamam buradayım. Yalnız öldürüyordum ha onu.
Nerede peki ya? Ay. Oo, altın var burada. Çok altın. Bizim altın. Vallahi sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum ya. Heh. Ya varsa bu taraftadır. E şunu şık siktir git.
Bu kadar enerji isteyen pek başka bir şey yoktur. Gizemli Örgütün savaş kalkanları hariç tabii.
Tövbe estağfurullah.
Sığınağı bilgilendirmem gerek. Yine harika iş çıkardın. Böyle devam.
Hemen şunu yap. Hemen bir tane daha. Oo çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ya git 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 git. Acele ediyoruz ya. Ay başlayacağım. Ters yere gidiyormuşuz yala. Hemen bir kalkan. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Lan. Arkadaşlar burada ölüyoruz, belli oldu. Yani salak gibi gitti, yanlış yere atladı. Şeyimiz de bitti ama neyse. Görevi bulduk. Ya onu arayana kadar öldük zaten. Şimdi bakalım. Bir görevimiz daha var mı? Onu da yapıp oyunu bitireceğim.
Buradan bakalım. Tabii ki de var. Neymiş? Ne diyor? Neyse arkadaşlar. Ee, oyunu direkt bitiriyorum ben. Çünkü hem pik var oyunda hem de e, çok fazla uzun oyun olduğu için yani kimse izlemiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.